Aldatmalar üzerine yapılan çalışmalar aldatmanın 5 farklı çeşidi olduğunu gösteriyor. Bakın çevrenize, hangi tür aldatmayı daha fazla görüyorsunuz? Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum. Nedir aldatmanın 5 çeşidi? Hemen veriyorum. 1. Yeniden fark edilmek için yapılan sadakatsizlik. Bu tam bir salaklık. Eşinin ilgisini üstüne çekebilmek için böyle bir salaklık yapıyor. Sonra yakalanıyor. Hocam inan bir şey yapmadım. Sadece mesaj attım. Eşim bunu görsün, yeniden beni sevsin, sahiplensin istedim. O da boşanmak istiyor benden. Ben ondan ayrılmak istemiyorum. Ben onu çok seviyorum. Ben onu asla aldatmadım. Ne işin var o zaman böyle tehlikeli bir oyunun içinde? Burada eşinin onu ihmal etmesinden dolayı üzülen, kızan, eşi onu fark etsin diye kıskandırma amaçlı bir aldatma girişimi var. Çoğunda cinsellik de yok bu aldatmanın. Zaten karşı tarafa bir ilgi de yok. Ama bu yüzden yuvası dağılan, çok ciddi sorunlar, kavgalar yaşayan çiftler var. Böyle bir salaklık yapılır mı ya? 2. Üç bacaklı sadakatsizlik. Allah Allah, ne demek hocam üç bacaklı sadakatsizlik? Burada eşi var ve sevgilisi var. İkisinden de kopamıyor. Eşinin beğendiği, takdir ettiği çok güzel yönleri var. Sevgilisinin de dayanamadığı, çok beğendiği özellikleri var. İkisi için de durum şu: ne onunla ne onsuz. Gel gitler yaşıyor. Bir orada bir orada. Eşimle ilişkimi koparayım. Aa, yok koparmayayım. Sevgilim onu bırakayım. Yok yok bırakmayayım. Gel gitler yaşıyor. Buna üç bacaklı sadakatsizlik deniliyor. Genelde bu tarzda bir olay varsa uzun süre devam eder bu. Şimdi eşin haberi oldu, bıraksın. Bırakamaz o kolay kolay. Ne zaman biter biliyor musunuz? Sevgilisiyle arası açılır. Artık sevgilisi ondan ayrılmıyorsun der, boşanmıyorsun der, beni kandırdın der. Onu yormaya başlar. Ondan sonra kopma olur. 3. İntikam amaçlı yapılan sadakatsizlik. Bunun da sayısı az değil. Eşi aldatmış, canı çok yanmış ve onun da canını yakmak istiyor. Benim yaşadığımı o da yaşasın. Yapma bunu. Bunu yaptığın anda sen onun seviyesine inersin. O karaktersizlik yaptı, sen niye yapıyorsun? Yapma bunu. Böyle bir yol tehlikeli bir yol. Bunun duyulmasından dolayı çok ciddi zararlar görebilirsin. 4. Yeni bir yaşama kapı açan sadakatsizlik. Nasıl bir şey bu? Eşiyle artık duygusal anlamda birçok yönden ilişki bitmiş. Bunu söylemiyor ama duygusal anlamda ona karşı hiçbir şey hissetmez hale gelmiş. Hayatındaki diğer insan çok önemli, çok değerli, onu çok seviyor.
Onunla beraber olmak istiyor. Eğer mümkün olursa da ve fırsatını bulsa, imkanı olsa eşini bırakıp onunla beraber gider mi? Gider. 5. Fırsatçılık bağlamında sadakatsizlik. Bu gittiği yerde çevresindeki arkadaşların etkisiyle biraz da alkol malkol de varsa kafa yerinde ortamdan dolayı yapılan sadakatsizlik. Eşini bırakma niyeti yok, eşinden memnuniyetsizliği yok ama uymuş bir yerlere. Karakter zafiyeti var. En çok görülen durum bu. Şunu çok gördüm. Hocam eşim beni aldatsın. Bak bir aldatırsa ben kesinlikle affetmem. Bu bir onursuzluk. Ben onu kapının önüne koyarım diyen kadınların %70'i evliliğini yürütüyor. Allah kimsenin başına bunu vermesin. Konuşmak kolay, yaşamak zor. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.